Önceki yayınımızda yine birlikteydik. Senle o programda şunu yorumlamıştık. Yani Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın birbirine çok paralel sorunları var demiştik.
Doğru.
Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Aynı şey işte. Bak az önce Fenerbahçe için bir yorum yaptık. Beşiktaş'a geldik. Kopyala yapıştır gibi aynı şey devam ediyor Beşiktaş'ta da. Ve az önce Fenerbahçe'de söylediğim bu oyuncular verim veremezse ne olacak kısmı aynı şey Beşiktaş için de geçerli. Aralık ayı geldiğinde konuşacağız bunları. İsimler önemli. Fakat bu isimler her zaman bir plan dahilinde transfer edilir. Neye göre, kime göre belli olmayan transferler hocaların ayağına dolaşır. Hocaların planı dahilinde yürümek lazım. Hoca transferi yapılsın demiyorum. Hoca transferi de yapılmaması lazım. Hoca geldi, ben bu adamı istiyorum, bu adamı istiyorum diyerekten transfer yapılmaz. Sen bir futbol aklıyla yola çıkarsın ve onun takıma oynatman gerektiğini söylediği sisteme göre de hocası belirlenir takımın ve transferler de buna göre yapılır.
Trans, e, hoca bir profil belirler. Doğrudan bir isim vermese dahi.
İsim de mümkün olduğunca belirlememesi gerekir ve bu profile göre de sen yol haritanı çizersin. Hatta birçok Avrupa ülkesinde, Avrupa'da başarılı olmuş ülkede hoca profili de vermez. Sen zaten profilleri belirlemişsindir. Hoca da zaten o profile göre gelecektir. Sen yoluna bakarsın. Hoca sadece oyunun taktiğine bakar, disiplinine bakar. Yani hocadan oyuncu profili de alınmaz birçok ülkede. Bizim zaten buradaki mentalitemizdeki hata ne biliyor musun? Biz futbol yönetiminde başkandan sonra teknik direktörü getiriyoruz. İdeal futbol yönetiminde başkandan sonra teknik direktör gelmez. Başkandan sonra futbol direktörü gelir ya da sportif direktör gelir. Sportif direktörün alt kollarından bir tanesi teknik direktördür. Biz teknik direktöre öyle anlamlar yüklüyoruz ki o yüklediğimiz anlamlar yüzünden aslında transfer yapma yetisi, oyuncu izleme yetisi, bütçe planlama yetisi olmayan birçok teknik direktöre transfer yaptırıyoruz.
Ama bazı teknik direktörler de, hepsi için söylemiyorum ama Türkiye'de şu öyle egolara sahipler ki Taner. E bu sefer biz burada oturup şunu konuşuyoruz.
E bunu biz veriyoruz.
Burada bir güç çatışması mı var? İşte kim karar veriyor? E, sportif direktörün söylediğine teknik direktör acaba ne diyecek?
Bu
Teknik direktörün istediğini acaba sportif direktör getirecek mi? Biz burada kaç kişi üzerinden, kaç teknik direktör üzerinden bu tartışmaları yaptık bugüne kadar.
şimdi bir deney yapıyorlar Ezgi. Çok küçük çocukları bir yaşında yılanla dolu odaya koyuyorlar. Ve zararsız yılanlar ama nihayetinde yılan dolu bir oda. Sen ben giremeyiz oraya. Ve çocuklar yılan dolu odada yılanlarla oynamaya başlıyorlar.
Sonra başka gözlemlerle yapıp bir sonuç yazıyorlar. Diyorlar ki insanoğlu doğduğunda sadece sese karşı korku duygusu içerir. İnsan duygusuz doğar. Yani korkma duygusu yoktur, ego duygusu yoktur. Bunlar sonradan öğrenilen davranışlardır.
Öğreniliyor. Evet.
Yani biz teknik direktöre egoyu biz yüklüyoruz. Yüklediğimiz anlamlar yüzünden. Onlar öyle insanlar aslında değilken biz onlara bu anlamı yüklediğimiz zaman ego yüklemiş oluyoruz. Hollanda'da niye egosuz teknik direktörler? O anlam yüklenmediği için. İspanya'da neden egosuz? O anlam, İsveç'te niye o anlam? Biz, biz o egoyu kendimiz yüklüyoruz. İnsanoğlu duygusuz doğar. Davranışları biz kendimiz onları yükleriz. O yüzden böyle gelmiş böyle gidecek diyorsak eğer, evet, Türkiye'de teknik direktörlerimizin büyük bir bölümü ego sahibi. Çünkü biz onlara bunu öğretiyoruz. O davranışı onlara biz yüklüyoruz. Böyle bir psikoloji deneyini de anlatmış olmuş olalım.
Psikoloji yüz bir. Teşekkür ederim.
Psikoloji yüz bir demeyelim lütfen. Bu ileri düzey bir deneydi.
Ah, çok özür dilerim. <laughs> Peki. Ee, şimdi istersen e, Sergen Yalçın yönetimindeki ilk maçı da bir konuşalım Beşiktaş'a dair.
Hı hı.
Çünkü e, Alanya maçından mağlubiyetle ayrıldı Beşiktaş.
Tabii.
Aslında genel anlamda teknik direktör değişikliklerinde bir reaksiyon. En azından ilk maçta bir galibiyet beklenir. Genel kanı, genel beklenti bu yöndedir. Doğrudan takıma bir dokunuş yaptığından değil, aslında takımın bir reaksiyonu olarak bu e, beklenir ama Beşiktaş'ta öyle olmadı. E, Sergen Yalçın bu arada farklı futbolcuları farklı mevkilerde oynatmayı da denedi Alanya maçında.
Doğru.
Belki e, dışarıdan baktığında öyle bir senaryonun daha doğru olacağını düşünerek e, ama sonuç alamadı.
Hı hı.
Nasıl değerlendirmek lazım?
Yani hocanın söylemlerine odaklanmak lazım diye düşünüyorum. Yani hoca ne dedim?
Evet, biraz karamsarlığa kapıldık dedi.
Ee, dedi. Biraz e, takım fiziksel anlamda çalışmamış dedi.
Hı hı.
Geçmişe biraz atıfta bulundu. Ee, ama burada da soru işareti olan noktam şu aslında sevgili Ezgi. Şimdi her gelen hoca, Rıza Çalımbay geldi. Kendinden önceki majör liglerde çok önemli işler yapmış, Premier Lig seviyeleri görmüş bir teknik direktörü bu takımı çalıştırmamış dedi. Sergen Yalçın geldi. yüz elliden fazla Manchester United vesaire derken çok önemli bir teknik direktörlük deneyimine de belli seviyelerde ulaşmış bir hocaya fiziksel olarak çalışmamış bu takım dedi. Bu kısım garip işte. Nasıl olur diyorsun? Mümkün değil ki bu. Mümkün olabilir mi? Yani bu seviyelerde takım çalıştırmış bir iki tane yabancı hocanın bu camiaya geldikten sonra takımı fiziksel olarak hazırlayamama ihtimali var mı?
Aslında yok. Ama aslında var da. Neden var? Yine bir önceki programımıza atıfta bulunayım. Senle biz burada ne dedik? Beşiktaş'ın teknik kadro programına baktığımız zaman en az beş kalemde eksik var demiştik. beş kalem. Yani en az beş, hatta sen de demin hangileri diye sormuştun. beş kalemde eksik var demiştik. İşte o eksikleri tamamlamadığın için takım şu anda fiziksel olarak çalışmamış gibi gözüküyor. Orada problem var. Adam mental olarak hazır değil ki. Sahada top sürerken kafası evinde. Öyle düşün. Konsantrasyonu orada değil. Başka şeyler var Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta puzzle'ın taşlı, yani parçaları yerine oturmamış daha. Büyük resmi o yüzden göremiyorsun. Adamın kafası sahada değil ki seninle Alanya maçını kazanmayı düşünsün. Deplasmana, şimdi Serdar Adalı geldi ne dedi? Yabancılar kulüp kapanacak mı diye kendi içinde konuşuyordu biz geldiğimizde dedi. Demedi mi? Bu kadar badire atlaşmış bir takımın teknik kadrosunda beş farklı kalemde eksik olabilir mi? Hiç mi örnek almıyorsunuz? Yani hiç mi açıp da ya bu Bayern Münih'te ne var? Arkadaş hadi geçtim, Club Brugge'de ne var? Genk'te teknik kadroda kimler var? Bizde niye yok? Hiç mi bunları karşılaştırması yapılmaz? Nasıl olmaz? Sonra bakıyorsun Rıza Hoca geliyor, gümbür gümbür açıklama yapıyor. Samet Aybaba geliyor, gümbür gümbür açıklama yapıyor. Sergen Hoca geliyor, gümbür gümbür açıklama geliyor. Üçünün de ortak noktası öz evlatçılık. Ama birisi de çıkıp da demiyor ki arkadaş şu eksik, bu eksik, bunu da tamamlayın. Başkan bunu da koymamız lazım. Nerede buranın futbol aklı? Yok. Orada da gariplik var. O yüzden ben öz evlatçılık modelini çok karşı, yani istemiyorum kulüplerde. Çünkü öz evlatçılık yaptığın zaman bazen gerçekleri de ortaya koymakta zorlanabiliyorsun. Feyyaz Uçar herhalde kulübün içine bir daha girmek istemez kolay kolay.
Yalnız bu söylediğin eksikler bugünden yarına değişecek durumlar muhtemelen olmayacağı için o zaman kısa ve orta vadede Beşiktaş'tan beklentin?
üç beş yıl. Beşiktaş'ta üç beş yıldır olan eksikler bunlar. üç beş yıldır kimse görmüyor bu eksikleri.
Hı hı.
Çok enteresan. Bak çok çok ilginç. Nereden nereye geldi biliyor musun Beşiktaş? Bu, bunu bir kere anlatmıştım ekranda anı niyetine. Bir gün yayından çıktım. Telefonum çaldı. Beşiktaş kulübünden aradılar beni. O dönem Beşiktaş'ın üst düzey yöneticisi, üst, üst yönetimin bir, bir numaralı futbol akıllarından bir tanesi beni aradı. Ya dedi Taner Bey bir görüşebilir miyiz dedi. İsmi bende kalsın. Tabii dedim görüşelim. Nevzat Demir tesislerine gittim. Bir oda oturduk. Yine yönetici arkadaşlar var. Hep beraber masada oturuyoruz. Bana dediler ki biz dediler transferde karavana atmayacağımız bir yapay zeka modeli geliştirmek istiyoruz dediler. Yani transferde isabet oranımızı arttıracağız. Bunu algoritmik olarak yapma şansımız nedir'i konuştuk masada. Hı hı. Dedim ki bu çok rahat yapılır. Çok da güzel olur. Beşiktaş vizyona da yakışır dedim.
O günden bugüne o projeyi Beşiktaş hayata geçiremedi. Çünkü kadrolar değişti, başka yapılar gelişti, mentalite değişti. O günden bugüne hocasız transfer yapan Beşiktaş'a doğru evrildi konu.
Ve o yapılan transferleri nasıl göndereceğini düşünüyor kara kara.
Evet. Şimdi geçtiğimiz yıl devre arasında yapılan hamleler, daha da geriye gittiğimiz zaman yine devre arasında yapılan hamleler, Hasan Arat döneminde yapılmış yanlışlar ortadayken Beşiktaş'ın bugün hala seçilmiş yönetici transferleri yapıyor olması da çok büyük bir risk. Nasıl olur da Beşiktaş hala da kendine bir ciddi bir futbol yöneticisine emanet etmez? Deneyimli, bu işi sahada görmüş, yutmuş, nasıl emanet etmez de hala seçilmiş yönetici üstünden transfer yapar? Bu da bana çok garip geliyor.
Peki.
O yüzden e, Sergen Hoca döneminden de e, evet Sergen Hoca gemiyi limana yanaştırır. Ama yanaştığı liman ne kadar merkeze yakın olur ondan çok emin değilim. Bir söz vardır. Oyunun kuralları, kartlar yanlış dağıtıldığı sürece çok da önemli değildir. Beşiktaş sürekli kartları yanlış dağıttığı için kuralı nasıl belirlerse belirlesin hiç problem, onlar için sorun başta zaten. O gömleği düğmesini yanlış iliklemek gibi. Yani kartları Beşiktaş hep yanlış dağıttığı için oyunun kuralının bir önemi kalmıyor Beşiktaş'ta. Başarısızlık geliyor. Yine yanlış dağıtıldı kartlar.